İsra suresinin 9. ayeti kerimesinde kaldık. Şüphesiz ki bu Kur'an en doğru yola iletir. Evet. İyi davranışlarda bulunan müminlere kendileri için büyük mükafat olduğunu müjdeler. Nerede yanlış? He? Böyle. Nerede yanlış? Bak. Şüphesiz ki bu Kur'an en doğru yola iletir. Kur'an burada. Aklı yok. Kur'an. Hayat yok. Allah'ın kelamı bu. Allah'ın kelamı. Fatiha suresinde 6. ayette İhdina sıratal müstakim. Bizi doğru yola ilet diyor. Bak burada da. Ya ne Allah seni doğru yola iletir, ne de seni Kur'an doğru yola iletir. Allah sana doğru yolu gösterir. Kur'an da Allah ayeti olduğu için sana doğru yolu gösterir. Eğer beni Kur'an doğru yola iletecekse, Allah'ın kelamı olduğu için Allah beni doğru yola ilet dediğim zaman hiç benimle Elestü ve Rabbukum hitabında ahitleşmesine lüzum yoktu. Bizi, hepimizi cennete dahil ederdi. Hiç ahitleşmezdi. Birçok yerde insanlar Allah'ım beni şöyle yap, bana şunu ver. Ya der deme de şöyle yap. Beni efendim cennetine nail eyle. Beni efendim doğru yolda ilerlememe nasip eyle. Ya nasip eyle. Beni doğru yolda ilettir beni. Beni doğru yolda tut. Bütün irade insanda. İnsan iradesiyle dünyada yaptığı işle hesaba çekilecek. Öyleyse kimse Allah-u Teala'ya beni şöyle yap, beni şuraya götür, bana doğru yola ilet, beni buraya götür diyemez. Derse günah mı işler? Yok, günah da işlemez. Ama cehaletini ortaya koyar. İlimsizliğini ortaya koyar. Allah da ne der? Ben senden ahitleştim. Senin ahdine göre Seni dünyaya gönderdim ahdine. Ben seni burada da cennetlikken cennetlik, cehennemlikken cehennemliğe koydum ama sen kendini dünyada nasıl bir insan olduğunu ispatlaman için, beni eksik sıfatlardan münezzeh bulunmam için seni dünyaya gönderdim, yaptığından seni hesaba çekeceğim. Ben seni doğru yola iletmiş olsaydım, ben cehennemi ortadan kaldırır, rahmetim bol olduğu için, gazabımı açtığı için cehennem ortadan kalkar, hepinizi cennete sokardım diyor. Öyleyse iletmek yok. Ya göster diyor, göster. Bana doğru yolu göster. Evet. Bu söylediğine destekleyecek başka bir ayet var mı? Var tabii ya. Siz yanıldığınız zaman ya da diyor herhangi bir şeyde efendim çıkmaza girdiğiniz zaman Allah ve Resulüne danışın diyor. Ne demek bu? Kur'an'da ayetlere bak, yolunu gör diyor. Bana yol gösteriyor Kur'an'da, beni iletmiyor. Yol gösteriyor. Peygamber hadisleri de sana yol gösteriyor. Peygamberi nerede bulacaksın? Peygamberi hadisleriyle. Allah'ı nerede bulacaksın? Ayetlerinde bulacaksın. Evet. Evet. Yanlış olan yeri anlaştıktan sonra doğrusunu okuyoruz. Diyoruz ki, şüphesiz ki bu Kur'an en doğru yolu gösterir. İyi davranışlarda bulunan müminlere kendileri için büyük mükafat olduğunu müjdeler. İyi davranış müminlere. Müminin geri dönüşü yok. Peki müminlerin daha üst makamı mı var? Tabii. Nefs-i raziye var. İlmel yakın durumu. Nefs-i marziye var. Her 100 senede bir kutbul azam. Nefs-i safiye var. Her 200 senede bir gelen kutbul aktap var. Dinden batılları çıkartan. Evet. Ve salih kullar arasında girenler var. Kim bu salih kulları? Peygamberler. Böyle alimlerde peygamber varisleri onlarla haşrolacaklar. Evet. Bu ayette yanlış açılan yer şurasıdır demişiz. Bu Kur'an en doğru yola iletir. Doğrusu ise bu Kur'an en doğru yolu gösterir. Kur'an-ı Kerim Rabbimizin kelamıdır. Rabbimiz insanların yaptıklarına karışmadığına göre kelamı insanları nasıl doğru yola iletsin? Allah-u Teala da karışmıyor sana.
O zaman niye dua ediyoruz? Ha, sahabe de Peygamber Efendimiz'e soruyor. Madem ki bizim ahdimiz yazılı, cennetlik ya cehennemlik, biz diyor niye o zaman diye ibadet edelim? Peygamber Efendimiz diyor ki, eğer sen cennetliksen sana cennetlik yolları kolaylaştırılır ve sen o imanla Rabbinin dediklerini yerine getirirsin. Eğer o cehennemlikse ona da diyor küfür yolları kolaylaştırılır. O da Allah'ın dediklerinin dışına gitmek suretiyle cehennem yolunu görür, gider diyor. Biz de dua edeceğiz. Haccimizi bileceğiz. La gaybi illallah, gaybi bilmediğim için Allah-u Teala'dan isteyeceğiz. Ama kaderim dışında değilse niye isteyeyim? Bunu sen bilemezsin. Kaderin içinde mi dışında mı? Eğer kaderinin dışında ise yine sevap alacaksın. Olmayan şeye bana nasıl sevap veriyor? Ahiret aleminde hesaba çekildiğimiz zaman önüne birçok sevaplar çıkacak. Diyeceksin ki ya Rabbim ben bunları işlemedim, yapmadım. Bunlar nedir? Sen zamanında şunun için benden duada bulundun ya, ben sana kaderinin dışında olduğu için vermedim. Sana ben bunu verseydim sen azacaktın ya şöyle yapacaktın. Ona gösteriyor yolları. Ama sen sabrettin. Bugün diyor bunun mükafatını alıyorsun. Demek ki kabul olmayan dua yok bak. Ama kaderinin içindekiler kabul olur. Kaderinin dışındakiler de ahirette sana sevap olarak karşına çıkar, o da kabul olur. Orada. Boşa giden hiçbir şey yok. Bunun manası ben Rabbimi büyük bildim, kendimi aciz bildim, la gaybi illallah gaybi bilmedim, Rabbimden istedim. Benim kaderimin dışındaysa olmayana sabrettim, sevabını orada aldım. Ve güzel. Evet. Rabbimiz insanların yaptıklarına karışmadığına göre kelamı insanları nasıl doğru yola iletsin? Bir kişi bir kişiyi bir yere götürecekse ona mihmandar olur. Alır onu istediği yere götürür. Mihmandar yol gösteren kişiyi istediği yere götürmüş olur. Halbuki Kur'an Rabbimizin kelamıdır. Rabbimiz insanları doğru yola götürseydi dünyada tek bir Rabbimizin dünyada tek bir gayrimüslim kalmazdı. Ancak evvelde yani elestü bi rabbikum hitabında Rabbimizle ahitleştiğimizde bizim arzu ve isteğimiz kendimize kadir olduysa dünya aleminde bir daha Allahu Teala ve ne de Kur'an bize doğru yola iletir. Allahu Teala kelamıyla insanlara doğru yolu gösterir. İnsan evvelde verdiği ahdinin senaryosunu dünyada oynayarak fiili icraatleriyle kendisinin nasıl bir insan olduğunu ispatlar. Evet.